Ağlaya bir ömür biter, Resulün cemali canıma yeter. Yokluğu dünyada bir bitmez keder. Özledim Resulü görecek miyim? Yokluğu dünyada bir bitmez keder. Özledim Resulü görecek miyim?
Hoca götürecek haberin misin? Hoca götürecek haberin misin?
Güneşleri alıp sersem önüne, Rabbim sade etse gelsem yanına, affet beni deyip düşsem yoluna, özledim Resulü görecek miyim?
Göreceğiz inşallah.
Affet beni deyip düşsem yoluna, özledim Resulü görecek miyim?